Var biliyorsunuz. Onun dışında da benim İstanbul'da e, bir mobil sağlık üzerine bir firma var. E, burada da İstanbul'da hastalara gidiyoruz. İşte evlendikten sonra belli bir süre İstanbul'da yaşadım ama şimdi eşim de ben de Ankaralı olduğum için hem İstanbul'a hem de Ankara'ya bir yer açtık. O yüzden haftanın üç dört günü İstanbul'dayım, üç dört günü de Ankara'dayım. Şu an Ankara'dayım ama bu gece İstanbul'a geliyorum.
Hı hı.
O yüzden biraz
Siz de vaktinizi aldık bayağı bugün o zaman.
ben, ben çok sevindim sizlerle tanıştığıma.
Evet.
Bir gün okulda da inşallah sizlerle tanışırız.
Teşekkür.
İnşallah.
İnşallah.
Vesaire. Ee, sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Her zaman bir ihtiyacınız olursa da staj vesaire gibi şeylerle de yardımcı
Hı hı. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
oluyor.
Sağ olun.
Kayıt başlatıyoruz.
Hı hı. O zaman e, sorulara geçelim mi yavaştan?
Tamam.
Siz de vaktinizi çok almayalım.
Tamam. Tamam, süper. Peki nasılsın önce onu söyle.
Ee,
Parlıyor mu? Sesim gidiyor mu? Her şey yeri yolunda mı?
sesiniz şu an bana iyi geliyor.
Bana da iyi geliyor.
Tamam. Harika, o zaman başlayabiliriz.
Tamam.
Ben başlayayım o zaman. Bu alanı tercih etme nedeniniz nedir?
Ee, bu alan derken önceki ilk soru olduğu için biraz nöroşirurji alanından bahsediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Doğru mudur?
Hı hı.
Evet.
Fizyoterapi e, sinir sistemi yaralanmaları sonrasında hastaların yeniden bağımsızlık kazanmasına katkı sağlayan e, bence çok özel bir alan.
Hı.
E, insanların yaşam kalitesini doğrudan etkileyen, e, bu süreçte de e, hani insanların tekrar hayata dönmesindeki süreçte yer almak e, hem bilimsel hem de insani açıdan çok e, tatmin edici olduğunu düşünüyorum. E, çünkü şöyle, ben e, ortopedik rehabilitasyonda da çalıştım. E, ortopedik rehabilitasyonda e, hani atıyorum bir bel ağrısı, boyun ağrısı. E, hani biz elimizden geleni burada yapıyoruz ama e, soyut bir kavram oluyor. Yani o kişinin günlük e, stresi, üzüntüsü e, bu ağrılarına sebep olabiliyor. E, hani fizik tedavi yapıyorsunuz ama onun ağzından çıkabilecek evet ağrım yok ya da hayır ağrım çok demesine bağlı. Ama nöroşirurjik alanda hani biz hastanın iyileşmesini somut olarak hani e, görebiliyoruz. Bu da beni çok tatmin ediyor. E, ilk başlarda çok zorlanmıştım. E, çünkü biliyorsunuz biraz güç gerektiren bir e, alan.
Hı hı.
E, ama şu an e, çok severek yaptım e, ve yardımcı materyalleri, yani o zorlukları nasıl baş ederim diye düşündüm. E, işte yurt dışlarından, işte Almanya çok örnek verilir bilirsiniz. Nörolojik, nöroşirurjik alan deyince akla ilk Almanya geliyor. Almanya'da neler kullanılıyor, neler yapılıyor? Biraz onları inceledim. E, orada kullanılan e, yardımcı materyalleri, işte kemerleri, e, korseleri vesaire e, Türkiye'ye getirdim. Biraz da bu nöroşirurjik fizyoterapiyi kolaylaştırdım kendi adıma. E, o yüzden de e, tercih ediyorum ve tercih etmeye de devam ediyorum.
Ee, peki e, nöroşirurjik fizyoterapi tam olarak neleri kapsıyor? Biraz da bunu detaylandırabilir miyiz? Biraz daha.
Tabii. Nöroşirurjik e, fizyoterapi e, beyin ve omurilik ameliyatı geçiren e, hastalarda hareket, denge, e, kas kuvveti ve e, koordinasyon, e, koordinasyonun yeniden kazandırmasına yönelik tedavi ve rehabilitasyon sürecini kapsıyor aslında. E, ameliyat sonrası e, dönemde e, nörolojik e, ameliyat sonrası dönemde nörolojik faaliyetlerin e, ya da fonksiyonların korunması, komplikasyonların önlenmesi ve fonksiyonel bağımsızlığının arttırılmasını temel olarak hedefliyoruz. E, daha çok biz e, nöroşirurjik e, fizyoterapi aslında yoğun bakım sürecine başlıyoruz. E, ilk başlarda e, nasıl oldu bu olan onu da biraz size bahsedeyim. E, hani biz e, evlerden aslında başladık hastaları almaya. Daha sonra hastalar iyileştikçe e, hastaların işte ayda bir, üç ayda bir doktor kontrolleri oluyor. E, doktor kontrollerine gittiğinde işte sonuç olarak adım ilerleyince ya nasıl oldu vesaire diye doktorlar işte ya da oradaki sağlık profesyonelleri hasta yakınlarına sor, sormaya başladılar. İşte onlar da sağ olsunlar bizim biraz da reklamımızı yaptılar. Yani en büyük bizim reklamımız aslında nöroşirurjik hastaların e, hareketlenmesi, fonksiyonlarını tekrar kazanması oldu. E, onlar e, eski haline aldıkça bizim yürüyen reklamımız oldular. Daha sonra da e, bu doktorların tanımadığımız doktorlarla tanışıp ya da tanımadığımız sağlık profesyonelleriyle tanışıp e, daha sonrasındaki dönemlerde hastaların bize e, paslamasıyla, yani bizim numaralarımızı vererek ya da direkt bizi arayarak, e, paslayarak ya da ne oluyor biliyor musunuz? E, nöroşirurjik hasta e, iyileşme döneminde işte bir hastane ortamındaysa yan odadaki ya da üst kattaki diğer hastalarla e, işte aynı ortamda, aynı fizik tedavi odasında konuşurken işte bizi reklam etmeye başlıyorlar. E, yani birçok hastaları aldık. Mesela size bunları ben şey de olarak da e, anlatmak isterim. E, hani daha çok hangi hastaları alıyoruz? Mesela e, trafik kazası, e, silahlı yaralanmalar, kattan düşme, e, travmatik beyin yaralanmaları gibi birçok farklı alanlarda hastaları aldık.
Hı hı.
E, çok ben anlatmayı çok severim ama e, zamansal olarak bir kısıtlılığımız var mı arkadaşlar?
Yani maksimum yirmi dakikalık bir röportaj olması isteniyor.
Uzun mu olsun kısa mı? Öyle mi? O zaman üçüncü soruya geçelim o zaman.
Ama biz yine onu kısaltırız, sıkıntı yok yani.
Ha, öyle mi? Kesebiliyoruz.
Hı hı.
Üçüncü soruya geçelim isterseniz.
Tabii olur.
Nasıl bir ortamda çalışıyorsunuz peki?
Ee, nöroşirurjik fizyoterapide aslında biraz önce de bahsettiğim gibi çalışma ortamı genellikle hastanelerin yoğun bakım üniteleri ya da nöroloji veya nöroşirurji servisleriyle rehabilitasyon merkezlerinde biz çalışıyoruz. Ee, bazen e, fizik tedavi hastanelerine bile gidebiliyoruz. Yani şöyle, ben bir yere bağlı olmadığım için, kendim bir mobil sağlık e, firmam olduğu için hastalar hastanelere de davet edebiliyor. Bu hastanelerde de şöyledir kural. Sabah sekiz akşam beş bir çalışma e, saatleri olduğu için e, genellikle beşten sonra ve hafta sonları da çalışmadığı için e, hastanelere bu saatler dışında ya da hafta sonları e, gidiyoruz. E, bazen hastalar evde e, bakım hizmeti alıyorsa e, evde bakım şirketleri adına da gittiğimiz olabiliyor. Yani hastaneden taburcu olmuştur, evde rehabilitasyon sürecine devam ediyordur. E, ya da bizim e, kendi yerimize hastalar geliyor. Yani e, ya hastanelerin e, yoğun bakım, servis gibi e, bölümlerinde ya kendi yerimizde ya da onların evinde e, hastaları alıyoruz. Bu yüzden de e, kendi yerimizde zaten fizik tedavi uygun, e, fizik tedaviye uygun bir alan. E, ama e, kendi evlerinde ise e, o evin salonunu ya da işte bir odasını fizik tedaviye uygun bir şekilde planlama yapmaya çalışıyoruz. E, genel,
Hasta ihtiyacına göre değişiyor yani.
aynen, aynen. Genellikle öyle oluyor.
Tamam. Ee, o zaman diğer soruya geçeyim ben. Ee, peki nöro nöroşirurjik rehabilitasyonda en çok kullandığınız teknikler nelerdir?
Tamam. E, bu biraz aslında birinci sınıfsınız. <clears throat> Sizin anlayacağınız şekilde aslında biraz daha basitlemek gerekirse. E, en sık kullandığım yöntemler e, nörofizyolojik yaklaşımlar. Yani bunlar ne olabilir? Bobath konsepti dediğimiz. Ya şöyle bir şey. Bobath deyince de akla hemen pediatrik rehabilitasyon geliyor ama e, biz aslında şöyle. E, okulda dört yıl boyunca e, birçok alanları gördük. İşte ortopedik rehabilitasyon, nörolojik rehabilitasyon, geriatrik rehabilitasyon vesaire vesaire. Aslında mesela Bobath deyince ilk dediğim gibi pediatrik rehabilitasyon geliyor ama biz bu konuları, işte Bobath'ın kavramını, e, mantığını anladıktan sonra bunu bu hastaya nasıl entegre ederiz düşünerek e, bu konseptleri kullanıyoruz. Mesela P N F, e, mesela fasilitasyon gibi ya da denge koordinasyon egzersizleri yapıyoruz. Yürüme eğitimi veriyoruz. E, ya da ergonomik, yani ince beceriler gibi e, ergo, ergoterapi alanına da biraz aslında e, giriyoruz. E, nöro, nöro, e, şirurjik alanda da en fazla benim kullandığım alanda ayna terapisi. Bunu da incelemenizi ben öneririm. Bu gibi, yani bunun gibi teknik kullanıyorum.
Tamam, mutlaka bakarız. <laughs> Mutlaka bakarız o tekniklere, yani bir bilgimiz olsun şey olarak.
E, bir daha söyler misin diyorum. Kesinlikle bu ayna terapisini mesela belki video koyarsan koymazsın ama biraz anlatayım. Şöyle oluyor. E, ya da koyun, ben anlatayım onu güzelce. Şimdi şöyle mesela bir, bir tarafı felçli, bir tarafı çalışan bir hastayı düşünelim. E, böyle üçgen bir ayna var, tamam mı? Üçgen aynanın e, e, şimdi üçgen şöyle bir ayna düşünün. Üçgen aynanın içine e, etkilenmiş tarafı koyuyoruz. Yani felçli olan tarafı koyuyoruz. Diğer tarafta da çalışan taraf, tamam mı? Baktığı zaman aynaya aslında sağlam tarafı görüyor aynadan ama e, hani kafada e, yani nasıl diyeyim, e, o üçgen şeyin içinde diğer eli olduğu için belli bir süre sonra sol tarafta da bir hareketlenmeler görüyor.
Yani ayna terapisi inanılmaz bizim işimize yarıyor. Şöyle bir nöroşirurjik alanda şunu istiyoruz biz. İlk başta flask evre dediğimiz, yani hiç hareket etmeyen bir taraf düşünün. Ee, burada bir kıvılcım olması lazım ki, yani bu da kas e, hareketliliği oluyor. Böyle küçük bir kas hareketliliğini biz ortaya çıkartabilirsek eğer, bundan sonra o kasın üzerine giderek onu geliştirmemiz daha kolay oluyor. E, o yüzden de ilk başta her hastalığın hemen hemen ayna terapisini kullanıyoruz. E, diğer soruya geçebiliriz isterseniz.
Tabii.
Tamam. Bu alanı seçmek isteyen bir kişi hangi özelliklere sahip olmalı?
Tabii. E, nöroşirurjik alan, nöroşirurjik rehabilitasyon dediğimiz bu alanda çalışacak kişinin e, bir kere sabırlı, dikkatli. Çünkü bu dikkatli olmasının sebebi hastaların çoğu denge, koordinasyon bozukluğu olduğu için düşme tehlikesi çok yüksek olan hastalar. E, empatik ve ekip çalışmasına yatkın olması gerekir. Bu da şöyle arkadaşlar, gerçekten çok iyi bir psikolojiye sahip olmamız gerekiyor. E, çünkü e, hasta ve hasta yakınları genellikle e, yüzleri gülmeyen bir e, alan oluyor. Yani nöroşirurjik alan gerçekten gittiğiniz e, hastalarda e, şunu görüyorsunuz ki e, ne hasta gülüyor ne hasta yakınları gülüyor. Gerçekten çok zor bir ailenin içine girmiş oluyorsunuz. Bu yüzden de bir empati iyi, iyi kuran e, bir meslektaşımızın olması gerekiyor bu alanda çalışmak isteyen meslektaşımızın. Hastaların ilerlemesinin zaman alabiliyor. Çünkü bazen bir yıl, bazen iki yıl, bazen de çok kısa sürebiliyor ama yani genellikle minimum bir iki yıl sürüyor bu hastalarla.
Travmatik olaylar da dediğiniz için sanırım iyileşme süreçleri uzun oluyor. Ondan
Çok uzun oluyor. Gerçekten öyle. Yani aslında şöyle bir şey değil mi? Tırnağınızda kazıyorsunuz. Yani o hastayı iyileştireceğim diye gerçekten şöyle ilk önce kaba becerileri o hastada e, elde ediyorsunuz. Kaba beceri derken mesela kolunu yukarı kaldır, dirseğini kapa ya da adım at gibi, bunlar kaba beceri. Ama bunu bir yaptıktan sonra bu sefer de ince beceriler, ne bileyim yazı yazma, boyama, ismini yazma ya da işte yemek yeme, kaşığı tutma. Yani ilk başta aslında şu kolunu e, kaba beceri olarak oynatmaya çalışıyorsunuz ama e, gün geçtikçe bunlar ortaya çıktıkça bu sefer ince beceriye gidiyorsunuz. Bunu oynatması yetmiyor. Bunun bir işlev görmesi lazım. Atıyorum e, size de bir şey hazırladım. Hani kullandığımız alanda e, onu da biraz sonra göstermek istiyorum size. Mesela zil var, işte kapıyı açma var, ondan sonra fırçalama var gibi böyle ince becerili tahtamız var. E, bu alanda bunları kullanıyoruz. Yok mu? Şöyle mi tutayım?
şu an iyi görünüyor, evet.
Evet, gözüküyor.
Bunu, bu mesela böyle nöroşirurjik hastalarda işte e, kilit, kilit açma, pardon. Tamam. E, mesela şöyle şuradan başlayalım. Burada kilit, kilit açma gibi. Şunu bunu.
Burada işte altta kalemlerimiz var.
Hı hı.
Cırt cırt var. Anahtarımız var. Yani bunlar mesela kalın becerileri yaptıktan sonra ince becerileri bunun gibi ergonomi tahtaları yapıyoruz. Bunları bazen hazır da alabiliyorsunuz ama ben mesela bu tahtalardan işte herhalde bir on on beş tane var. Çünkü işte kalem var mesela, yazı yazma, imza atma gibi. Böyle level level yaptım. Basamak basamak yaptım. Basamağı ilerledikçe daha da tahtayı değiştirdikçe daha da zorlaşıyor. Bu herhalde ikinci ya da üçüncü şey olsa, yani e, bölüm olsa gerek. Evet. Diğer soruya geçelim mi arkadaşlar?
Tabii olur. Ee, nöroşirurjik fizyoloji, e, fizyoterapiyi seçmek isteyen birinin ek bir eğitim alması gerekiyor mu?
Ee, yani ek bir eğitimden kastınız nedir acaba?
Yani mesela e, dört yıllık fizyoterapi bölümünden mezun olduk. Bunun dışında ek ayrıca bir herhangi bir şey okuması gerekiyor mu yoksa hemen işe başlayabiliyor mu?
Hı hı. Anladım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, bu ilk Hacettepe'de oldu ama daha sonra galiba birkaç tane daha üniversitelerde oldu. Biz bir fakülte olduk arkadaşlar.
Hı hı.
Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Fakültesi.
Evet.
Bunun altında da işte nörolojik rehabilitasyon, ortopedik rehabilitasyon gibi bölümler var. Şimdi bunu eski düzende mezun olan bir meslektaşlarımız için şöyle diyeyim. Evet, tabii ki e, lisans düzeyinde fizyoterapi eğitimi temel oluşturuyor. Yani aldığınız eğitim bir temelini oluşturur. Anatomisi, fizyolojisi. Ama nöroşirurjik rehabilitasyon oldukça özel bir alan. Yani bu e, diğer bir alanlara benzemez. Gerçekten çok karma karışık bir alan. Çünkü işte hangi sinir nereyi inerve ediyor, hangi omurdan hangi sinirler geçiyor gibi yani e, çok detay bilgi gerektiren şeyler. Bu yüzden de nörolojik rehabilitasyon, beyin omurilik yaralanmaları ve nörofizyolojik yaklaşımlar üzerine ek e, eğitimler, kurslar e, ya da mesela ben yap, benim yaptığım gibi yüksek lisans programlarında e, bu yönde uzmanlık e, e, uzmanlığınızı yapmanızı ben öneririm.
Bir diğer soruya geçelim mi?
Tamam.
Bu bölümün avantajları ve dezavantajları nelerdir peki?
E, avantajı insanların yeniden yürüyebilmesini, günlük yaşamlarını dönebilmesini sağlamak gibi e, çok anlamlı sonuçlar elde etme fırsatı sunuyor. E, dezavantajı ise sürecin yavaş ilerlemesi ve zaman zaman duygusal olarak e, zorlayıcı ve yıpratıcı olması e, bu alanın dezavantajı.
Ee, diğer soruya geçeyim mi?
Tamam, sevinirim.
Sizin bu alanı seçmek isteyenlere tavsiyeleriniz var mı?
Ee, ya bu alanı seçmek isteyen fizyoterapist meslektaşlarıma, meslektaş adaylarıma e, sabırlı olmalarını, çünkü nörolojik iyileşme zaman isteyen bir e, süreç, bir rehabilitasyon. E, teorik bilginizi sürekli güncel tutmanız gerekiyor. Farklı rehabilitasyon yaklaşımlarını öğrenmekten çekinmemeniz gerekiyor. İşte biraz önce dediğim gibi Bobath gibi e, hani birçok e, teknik var. Bunların hepsini ya bu benim işime yara- yaramayacak gibi düşünmeyin. E, farklı, yani bunların amaçlarını, e, bunların aslında çıkış sebeplerini falan öğrenirseniz kendi hastanızda e, uygulayabilirsiniz. Ben mesela ortezlemeyi de öyle. Yani ortez protez gerçekten farklı bir alan. Yani bunun uzmanları farklı ama ben bu nöroşirurjik rehabilitasyonda ortez ve protezden de iyi bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu alanda bizim hastalarımızın iyileşme sürecinde e, çok büyük katkı sağlıyor ortez protez. Bize çok e, yardımcı ekipman sağlıyorlar. Bu yüzden de sadece fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümü olarak değil de e, hani diğer bölümde ortez ve protez bölümünde e, nöroşirurjik rehabilitasyon kısmını, yani bu hastalara neler yapılabilir, bu ölçü nasıl alınır? Birçok mesela hastaya gidiyorum, ya hocam biz yaptırdık diyor ama yaptırdıkları şey hastaya çok uygun olmuyor. Bu yüzden de bu e, ekipmanımız doğru ve zamanında kullanılırsa e, bizim iyileşme hızımızı arttırıyor arkadaşlar. En önemlisi de her hastayı bir birey olarak e, görülmesini ve küçük ilerlemelerin bile ne kadar kıymetli olduğunu e, unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımı da, çünkü bizim e, çok e, geniş yelpazeli bir alanımız var fizik tedavi rehabilitasyonda. Nörolojik rehabilitasyon, ortopedik rehabilitasyon, pediatrik rehabilitasyon, sporcu sağlığı gibi. E, genellikle bayan arkadaşlarımız bu alanı e, tercih etmiyorlar. Çok özür dilerim. Genellikle bayan arkadaşlarımız zor, yani bu hasta taşımasını vesaire zor olarak gördüğü için yapmıyorlar ama ben nöroşirurjik rehabilitasyonu da kendi içinde kaba hareketler ve ince hareketler olarak ikiye ayırıyorum. Ee, en azından ince becerilerini bir bayan meslektaşlarımı öneririm, tavsiye ederim.
Peki, çok teşekkürler. Sorularımız için bu kadar.
Çok
Vallahi çok özür dilerim. Çok ses geldi. İnşallah şey olur. Çok beğenmezseniz bir daha yarın oturup tekrar şey yapabiliriz.
Yok, sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
teşekkür
Gayet yeterli bizim için.
ederim.
Biraz da muhabbet edelim. Ee, iki tane çocuğum var. Birisi oğlan, biri kız. Şu anda da evde olduğum için onların e, gazabına uğradım. E, en yakın zamanda sizlerle de görüşmek isterim arkadaşlar.
<laughs> İnşallah.
E, nöroşirurjik alanında çalışmak isterseniz ya da e, soracağınız bir soru olursa seve seve.
İnşallah.
E, yani ben çok mutlu oldum sizle konuştuğum için, böyle bir programa dahil olduğum için. Tüm okuldaki arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize çok çok selamlar.
Çok teşekkürler. Biz de çok memnun olduk sizinle bu görüşmeyi yapabildiğimiz için.
Oldu.
Sağ olun arkadaşlar. İyi akşamlar, ailelerinize selamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.